Ramazan Yakut, 1933 doğumluyum. Çanakkale Hazine'den askerliği yaptım. Bizim bir vicdansız çavuş vardı. 48 kişi tokatlamadan rahat etmiyordu. Bir gün dedi ki Ramazan Yakut, oğlum ağır makinenin uzun künen oku. Peki dedim. 7 onda 9 milimetre çapında 0.8 masum kızaklı ağır makineli tüfek. Neden ağır demişler oğlum? Dedim bir yerden birkaç ara etaj olup da uzak mesafelerden hayvan üzerinde taşıdığı için ağır demişler. Neden bu makine demişler oğlum? Dedim barut gazın geri depmek tesiriyle yerine getiriyor. İleri itmek gibi kuvvetiyle kendilerinde boşandığı için makine demişler. Kaçıncı asırda çıkmış oğlum? Dedim sikim ben elimle yapmamışım. Ha. Peki dedi. Oğlum dedim şimdi birliğe gittim senle cevizleri paylaştırırım. Dedim erkek olan bütün alayın gözün karşısında erkekliği gösterir, kim kimin anasını sikerse bütün alay görsün. Böyle gözüm kasaturada böyle yani bir tane saplamak istiyorum. Sonra Allah selamet versin bir tane Karslı Müslüm Çavuş. O dediğim İmdat Çavuş Sarıkamışlıyı, bu da Karslı. Dedi İmdat. Ben gittim ki Ramazan Kurç'a iki kişiye diyor ki bu gece İmdat'ın anasını sikip öldüreceğim. O sonra bunu yolan yani Müslüm de daha beni kavartmış ki yani daha gelsin teslim olsun. He. Müslüm Çavuş'la gel dedi Ramazan vazife dolayısıyla bugün kalbini kırdım, kusurumu affet. Dedim o sen o Müslüm Çavuş'a kurban olasın, yoksa bu yani iki tokat vurmasıyla ne neşe alıyorsun? Vallahi ve billah o bizde evvelki devirdi. Tezkere aldığı zaman dedi arkadaş belki vazife dolayısıyla birinizin kalbini kırmışsan hakkınızı helal edin. Böyle mevcutumuz 48 kişi. Hepimiz dedik vallahi İmdat Çavuş eğer biz bir ana temiz sütü içmişse inşallah sağ selim evine yetişemezsin. İnan et ki 3-4 saat sonra dedik Balıkesir'de tarife kazası yapmış ölmüş. Yani bu bedaya tam rast geldi.
Yani bedduan kötü.
Ha böyle 48 kişi hepsi böyle söylediler.
Peki yani keşke etmeseydim ona beddua diyor musun?
Yani yok valla daha hala kırımda pişman değilim. Yani o 48 kişi vurmayan böyle illa böyle bir mana bulup da yani bir iki tokat vurmasıyla vicdansızlık diye yani. Bedevere veylor, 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 veylor. Aklo agito soro hoş meri delovi, delovi.
İngone ama ale bon kirke kodile bidve hamo dile mikulule. Tudki sermon gel aşire rabki bike sermon lge kutni koy biki biterkine biroya ki devara şino tevo vesveya. Valla saçımur.
Peki, teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii tabii, ben Mehmet Yakut, Olgunlar Köyü'nde burada doğduğum 1931 doğumluyum.
Biraz önce konuştuğumuz, bize hem türkü söyledi hem de askerlik anısını anlatan abiniz mi, kardeşiniz?
O benim, o kardeşim. O benim küçüğüm kardeşim.
Kaç yaş var aranızda?
2 yaş var.
2 yaş. Ha, fazla fark yok.
Evet. Evet. Şimdiki avratlara benzemez. Eski avratlar 2 yaş. Şimdiki avratlar yani 6 geçmez bence. Şimdi benim ikinci evlim var.
Ne avradı? Ne avradı? Ben kardeşini soruyor.
Kardeşim işte 2 sene benden küçük.
Ha, tamam.
Evet, ben diyor, hem de ben şöyle diyeyim. Yusuf Bey.
Evet.
Ben 1931 doğumluyum. Askerliğim 50'den ben Kore Harbi'ne gittim. Kore gazisiyim ben. Notaya dahil oldum. Kore Harbi'ne gittim ben. Allah razı olsun devletimize, fakat benim diyeceklerimizi yerine getirmedi. İlk Kore Harbi'ne gittiği zaman ileri kaldan bir ileri kalkurdan bir çatışma oldu. İkinci devre Papas'ın cephesinden güçlü keşif kolundan ben ve Mehmet Özdemir bir manka askerimiz gitti. 2 kişimiz kaldı. Bu iki kişimize biz geri müracaat ettik. Topçuya müracaat ettik. Ağır makine müracaat ettik. Birinci hedefine ateş edin. Havancıya dedik ettin. 5000 kişi o gece öldürdü kafir Çin'den.
Evet.
Benim devletime, benim elə bir devletime bir müracaatım ki var ki, fakat ben müracaat yerini bilmiyorum. Gerek benim böyle devlet içinde, milletin içinde böyle tek bir şahıs millete karşı gösterseydi. Bir şey yapamadılar.